Herkese merhabalar. Bugün danışmanlarımızdan yanımda Ayşe Şanver var. Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ayşe Hanım aramıza katılalı iki ay oldu ortalama ve iki ay içerisinde de iki işlem gerçekleştirdi. Tebrik ediyoruz Ayşe Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Onun dışında e, biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu serüveniniz, e, gayrimenkul sektöründeki serüveniniz nasıl başladı? Daha önce nasıl bir iş yapıyordunuz? Buraya gelmenizi hangi faktörler etkiledi?
Şöyle Ezgi Hanım, daha önce ben aslında tekstil sektöründe çalışmaktaydım. yirmi yıla yakın bir zaman çalıştıktan sonra işimi bıraktım. Ee, Eskişehir'e geleli iki sene oldu. Bunun akabinde kendime ait bir şeyler yapma içgüdüsüyle ve daha esnek sa- çalışma saatleriyle ilgili bir iş arayışına girdim. Önüme çıkan reklamlarda gördüğüm Remax'a neden olmasın diyerek ilk görüşmeye geldim. Ezgi Hanım'la görüşmemiz de bu işle başarılı olabileceğimi Ezgi Hanım beni inandırmıştı açıkçası. Gerçekten denemeye karar verdim. İyi ki gelmişim diyorum. Çünkü buradaki insanların yaklaşımı, gerek brokerlarımız, ofis içindeki müdürümüzün yaklaşımı çok iyi şeylere imza atacağımıza inanıyorum. Bu kadar kısa bir sürede iki işlemimi yapmamdaki en büyük etken buraya inanmamla başladı.
Tabii her şeyin başı baktığınız zaman inanmakla geç, geçiyor.
E tabii ki çünkü insan kendine ait olduğu bir yerde bir şeyler yapabileceğini hissediyor. Bu yüzden yeni başlayacak arkadaşlarımıza özellikle tavsiye ediyorum. Daha esnek çalışma saatlerinde kendinizi var edebileceğiniz yer burası.
Peki bu ilk iki işlerinizi yaparken karşılaştığınız zorluklar nelerdi? Yani e, süreçte sizi demoralize eden bir şeyler var mıydı? Zorluklar nelerdi?
Tabii ki yani yeni bir sektör oluşu beni biraz tedirgin etse de Remax'ın kendi bünyesinde vermiş olduğu eğitimlerle birlikte insan kendini yalnız hissetmiyor ve sorunlar karşısındaki çözümler asıl eğitimlerin içerisinde. Bundan da destek alarak daha iyi olacağına inanıyorum.
Peki Ayşe Hanım, REMAX Mod ofisini üç kelimeyle tanımlamak isteseniz ne söylersiniz?
Güven, istikrar ve samimiyet diyorum.
Teşekkür ederiz Ayşe Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti Ezgi Hanım.